Aynen öyle bak Sazi bak, reklam gibi olmasın ama hocam. Bilmem anlatabildim mi? Bak reklam gibi olmasın ama buradan Nescafe'ye bir mail at bakalım. Kaç kaç bir Nescafe'ye bir mail at bakayım. Sen A D mi kasıyorsun? Oo. Oo. Oo, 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 oo. Onun o neymiş lan? Hop Terto. Ananı s- Onu vurma. Neyse. Exhaust var, dönerdim de. Terto. Kaybolalım, kaybolalım mavi denizlerde. Helal oğlum taklacı. Senin geçmişini s**eyim ben o ızdırabını s**eyim, şerefini s**eyim senin. Lan ölsene. Ov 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 ov. Tamam güzel. Akto. <laughs> Anlamaz bu kalbim. Ne olacak bu halim? <laughs> Hayır, korku oyunu haftada bir maksimum o da. Çocuklar ölmeyin çocuklar. Oradan bana mı yürüyecekler şimdi? Dibine. <clears throat> Anlamaz bu kalbim. Ne olacak bu halim? Cam iyi bir tatil. Dan Berlin allı Paris. Şu ara bittiğine göre artık asıl oynayışımıza geçebiliriz ha. Cam iyi bir tatil. Dan Berlin allı Paris. Uyu. Ne oldu ya T F? Oto takçı T F. Planlar tutmadı gibi ya sanki kral. Yani gank yedik yiyebiliriz yani, her an hazır olun. Öldün sen. Aha! Ananı s**. Ov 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 ov. Düt düt. Üçlü gölge kombosu yapamadım, fark ettiniz mi onu? Oğlum bu adamın canı nasıl full? Ov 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 ov.
Oğlum kaç tane sülük çıkar bu? Eskiden sülük çıkarmıyordu. Lan bir tane daha vursam. <clears throat> Anla. Anlayın çocuğunu. Salak herif, günaydın. Ya bu nasıl bir geri zekalılık? Buraya gelip bak beş santim yazıyor. Sonra bir de niye istiyorsun? Sen hayatında kalkıp başka bir yere gidip böyle bir şey yazabiliyor musun? Evladı. Niye sildin diyor. Hıyar kafalı evladı. Şamaristan'ına geri dön. Yoksa ben yollarım. Ne yapacağız bu oyun? Niye böyle oldu? Bu çarı bile rework mi gelmiş? Ne ya bu? Isabel seninle mezara ben gecemi gündüz eder. Oo, burada bir quadra sesi görüyorum. Quadra. Ya ya. Oğlum ne oluyor lan? Oh, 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 oh. Hadi bize dönsün artık. Bir stun atacaksın adam altı üstü. Ya adam dümdüz geliyor, iki tane Q ya. Ya iki tane Q. Kaç vallahi senin gibi oynadı ya eleman. Şu Trinity'yi illa aldıracaksınız bana ya. T F gelsene buradan. Hop şöyle bir. Şöyle iki.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Bu talon yoktu değil mi fight'ta? Report this big shit. Oğlum benim ulti nerede?
You have been slain.
Ya ne salakça bir şey oğlum, bunun Q'dan niye tutmuyor ya? <laughs> Allah. Bu durum beni çok gerdi. Oğlum kırmızı ol lan. Bu durum beni çok gerdi. Gergin olduğumda kırmızı yakarım genelde.
Destroyed. An ally has been slain.
Ya lan oğlum ölsene. Ya bu killer niye bende kalmıyor? Güzel güzel. Garen'i kesemeyiz zaten hiçbir zaman. Oh, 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 oh. Amigo sakin. Nasıl ya? Rapid fire diyorsun yani sen.
Oh yeah.
Ben ölürsem yanımda biri gelir. Şu alt üçlüydü bizim işimiz, tamam mı? Diğer üstteki ikili işimiz yok. Üst tarafta işimiz yok. Bu adam acayip fed bu arada ya. Oğlum ne oldu lan? Şu fight'i hiçbir zaman tam yapamayacağız değil mi?
Has been destroyed. An enemy has been slain.
Ana! Abi. Oğlum adama full bak, full vurdum ha.
Slain.
Al çocuğu bir tane. Caitlyn kalmış. Caitlyn'in icabına biz bakarız. Uy, içinde de ekstra üç yüz gold paket var bak, gördünüz mü onu? Şimdi geçmişini
An enemy is unstoppable.
<clears throat> Biraz Zed mekanikleri körelmiş gibi bizim. Ufaktan, ufaktan çok değil, ufaktan körelmiş. Oğlum beni de bekleyin. Helal. Aha.
Enemy double kill.
on altı lira mı? Baron gidiyor, yapacak bir şey yok. Güzel. Vurun. Oğlum ölmüyor adam. Ah. Zilin yapma, gözünün şapağını s**eyim senin ya. Nasıl böyle bir hata yapabilirsin? Ben yine anlamam, takılırım düşmem anlamam demiş. T F'i kestik mi o zaman? Baba yesi bu oyunu.
Abi niye böyle kalın takımlar geliyor karşıya ya? Bizde niye Malphite var? Oh, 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 oh. Hop, bir anda buradan bağlantıyı kurduk. Tekrar buradan geldik. Oy, daha fazlası çıkmaz. Escobar Kenan bunu da YouTube'a atar. <laughs> Diyorlar. YouTube'dakiler de görsün yani üstün Zed play'i.